Herkese yeniden merhaba. Videonun başındaki makyajı nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız beni izlemeye devam etmenizi öneririm. Hadi başlayalım. MAC'le başlıyoruz. MAC'in yükte hafif, pahada ağır bir ürünü. Buralarımıza böyle sürerek başlayabiliriz öncelikle. Birazcık daha sürersek daha iyi olacak gibi görünüyor. Çok güzel oldu. Ürün pahalı ama sürmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Böylece bir ayda bitiyor. Gözümüzü de sürüyoruz, kaşımızı da sürüyoruz. Her yerimize sürdük maşallah. Bütün kaşlarımız, her yerlerimiz, gözeneklerimiz kapanana kadar sürdük. Şimdi Nars'ın bir ürünü var. Böyle çalkalıyoruz barmen edasıyla. Daha artistik hareketlerle yüzümüze noktacık noktacık sürüyoruz. Teksas'taki büyük annelerimiz de Apache'lerin saldırılarından korunmak için bu tarz makyajlar yaparak önlemlerini alıyorlardı. Daha sonra da böyle bir sünger yardımıyla sarı olur, siyah olur, telli olur, telsiz olur. Yüzümüze tabiri caizse blend ederek yediriyoruz. Ve gayet güzel oldu. Kaşları da tarayalım. Oh. Daha sonra Stay Matte kullanacağız. Bunu böyle bir boya fırçamızla elmacık kemiklerimize, ağzımıza, burnumuza, gözümüze, bütün oramıza buramıza denk getirdiğimiz her yerimize sürdük. Konuşmaktan da dudağım kurumuştu. Oh, iyi oldu. Hemen ardından da Urban Decay'in Ultimate Basics ürününü üzerinden de anlaşılacağı gibi ürünü alınca gayet naked duruma düşüyorsunuz finansal olarak. Kullanarak işimizi yapacağız. Parmak şapkası çıkıyor içerisinden de. Gözümüzün üzerine uyguluyoruz. Hangi rengi uyguladığımızı çok göremedim ama güzel bir renk uyguladık. Ha bak, bu renkten de aldık. Onu da kaşımızın yine gözümüzle kaşımızın arasına ufak ufak fırça darbeleriyle uyguluyoruz. Çok da güzel oldu. Pek de güzel oldu. Evet, şimdi öbür renge geçtik. Palette birçok renk var tabi. Bunları ben tek tek size açıklayacak değilim. Paleti alırsanız bütün renkleri daha yakından görebilirsiniz. Astarın üzerine asıl rengi demek ki şimdi çektik. Kahverengi böyle güzel, gayet de güzel oldu. Vay. Yani naked kaldık ama yani parayı verdik. İşe yarıyor demek ki. Fırçası da güzel.
Böyle de çiziyoruz. Yavaş yavaş çiziyoruz. Altını üstünü çizdik her yerlerine. Böyle gözümüzü aça aça sürdük. Onu da sürdük. Sürmediğimiz renk kalmadı. Zaten hepsini sürmeliyiz ki bu da bir ayda bitsin. Evet, akıl yaşta değil kaştadır diyerek ne kadar kalın kaşımız olursa o kadar akıllı görüneceğimizi biliyoruz. Yine ona da farklı bir paletimizden kalınlaştırmak amacıyla farklı bir renk uyguladık. Böyle ince ince zeka küpü olma adına kaşlarımızla ilgilendik. Gayet Einstein kafası yaşadık. Vallahi çok akıllı oldum şu an için. Sıra geldi ışın kılıcımızla yüzümüze, gözlerimizin altına küçük dokunuşlarla birazcık iyileştirmeler yapmaya ve bunu yine blend ederek süngerimizle tabii ki yedireceğiz. Yedireceğiz. Önce o taraf, sonra bu taraf. Tutarlı bir şekilde yüzümüzde her yeri kapatıyoruz. Evet, kılıcımızla işimiz bitmedi. Burnumuza, alnımıza, çenemize birazcık daha sürüyoruz. Küçük küçük dokunuşlarla buralara da gerekli özeni göstererek güzelleşmekte adım adım ilerliyoruz. TRT'de bir ressam amcamız vardı. Bonus saçlı. Güzel güzel resimler çizerdi tuvallere. Oraya sincap, buraya ağaç, buraya dere, buraya dağ yapardı. Tabii resim güzel bir hobi ama tuval al, palet al, fırça al, boya al, masraflı şeyler. Biz zaten makyaj malzemesini halihazırda aldığımız için bunu da ücretsiz olarak kendi yüzümüze çizerek gerekli sanatımızı icra etmekte gayet başarılı ve mutluyuz. Çok da güzel oldu. Ne kadar mutlu oldum bakın. Gerçekten güzel. Evet, şimdi birazcık ışıltı katalım. Burnumuzun ucuna, üstüne, altına, kenar bölgelerine birazcık daha parlaklık katıyoruz bu fırçamızla. Değişik değişik bir sürü fırçalarımız var. Fırça tabii çok önemli bu işlerde. Gözümüze, kaşımıza, burnumuza, ağzımıza sürdüğümüz için bunları temiz tutmakta fayda var. Her hafta düzenli temizliğiyle tek tek ilgileniliyor zaten. Evet, çok güzel oldu yüzümüz. Evet, şimdi sıra geldi maskaraya. Evet, açıyoruz. Daha yeni aldık bunu da. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İşte burada. Çok iyi.
Hızlı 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 sürerek uyguluyoruz. Çağdaş Uluçay kadar yapamasa da yine de onlar da kendi çaplarında bir şeyler yapmışlar. Çağdaş olsaydı elini öperdik. Maskara olunca bizzat bu şekilde saygı gösteriyoruz tabii. Evet. Aa, güzel oldu gerçekten. Evet, bence de. Alt kirpiklerimize de uyguluyoruz. Biraz önce kaş mı dedim, kirpik mi dedim, onu da unuttum. Oo, ruja geldi sıra. Ruj da güzel, ruj da kırmızı. Gerçekten sadece alt bölgeye, alt dudağıma uyguladım ruju. Üst bölgeye uygulamayacağım. Masraf olmasın bu kadar da yani. Hor kullanmayalım. Böyle iki tarafa da çıkar. Diyecektim ki altını, üstünü, her yerine yine sürdük ama çok güzel oldu. Evet. Vallahi güzel oldu. En güzel rujum bu olsa gerek. Adını, markasını bilmiyorum. Aşağılara bir yerlere yazarız. Yine MAC'in ürünüyle rujumuzun, dudaklarımızın kenarlarını güzel güzel çiziyoruz, kapatıyoruz. Derin bir iç çektikten sonra tek nefeste makyajımızı yaptık ve bitirdik. Acayip güzel oldu. Bomba gibi oldum. Ve işte bu kadar. Eğer bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğer hala abone değilseniz de şuralara bir yerlere abone ol linki koyacağım. Aşağıya da yorum yazmayı unutmayın lütfen. <laughs> Nasıl? 3 kelime. 1. Yerli. Birincisi mi? 1. 1. Ha, cepte, tamam. İkincisi. Öbürü. Zıplayan. Sonraki. Evet, bir sonraki ve üçüncüsü video. Bir sonraki video. Ha, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nasıl ya? Yine mi ben seslendireceğim?
Neden olmasın? Bence seslendir.
Kapat kapat.
<chuckles>